Selamünaleyküm, merhaba abilerim, merhaba kardeşlerim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bakın Birol Karalı yine yeni bir kadroyla karşınızda. Burada 12 tane kuş var. 12 tane kuş var. İçlerinde gerçekten eli ayağı düzgün çok güzel kuşlar var. Mesela şu dişi mavi çok hoşuma gitti. Fındık mavi. Şu mat sabuni Ankara bozu çok hoşuma gitti. Yanındaki kırmızı yüzüklü kula çok hoşuma gitti. Var, işlerinde çok güzel kuşlar var. Şu dumanları zaten işaretlemişler kanatlarını. Bak bir tane orada var. Şu dumanlıyı da işaretlemişler fosforlu bir boyayla. İçlerinde güzel kuşlar var. Şu perçenli kulamız da güzel. Bakın. Miski dişimiz de güzel. Kuşlar güzel kuşlar abiler. Alın, değerlendirin. 12 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Kelle başı kaç liraya gelir? Yani hesaplayın işte. 80 liraya falan gelir. 80 liraya gelir. 12 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Bakın şu boz çok hoşuma gitti. Ondan sonra dediğim gibi içlerinde güzel kıymetli kuşlar var abiler. İçlerinde güzel kıymetli kuşlar var. Tavsiye ederim yani. Alın bu kuşları, besleyin, uçurun. Kuşlar güzel, fena değil. İçlerinde oyununu, taklasını gösterenler de var. Bakın içlerinde taklasını gösterenler de var. Şimdi bir arkadaşımız yazmış işte içeride takla atmayanlar 1000 lirada, işte içeride takla atanlar neden 1500 lira şeklinde. Abiler şimdi inanın bu grup grup attığımız kuşların arasında güzel kuşlar çıkar mı? Vallahi çıkar. Bakın vallahi çıkar. Nihayetinde biz de kuşçuyuz, siz de kuşçusunuz. Ne demek istediğimi kuşçu arkadaşlar anlar. Mesela şu kuşun boş çıkma imkanı yok. Ayna kuyruk mat sabunun boş çıkma imkanı yok. Bak mesela. Sinekli mavi nerede? Ha, oraya gitmiş. İn aşağı oradan. Şu kuşun boş çıkma imkanı, ihtimali yok. Anlatabiliyor muyum? Neden ucuz? Bilmediğimiz için ucuz. Yani kuşu gökyüzünde görsek zaten bu paralar olmaz. Zaten bu paralar olmaz ki biz burada hediye ettiğimiz kuşların arasında bile çok güzel kuşlar geçiyor elimize. Hediye ediyor, sonra geri dönüşler oluyor. Mesela İbrahim abiye Konya Kulu'dan gelen kuşlardan satmıştım Gebze'de.
Geçen arada dedi ki Birol onların yanında bana bir iki tane yavru hediye ettin. O yavrulardan bir tanesi dedi ortalığı yıkıyor dedi. Felaket dedi. Felaket dedi. O nereden geldi dedi. Nereden geldiğini bile hatırlayamadım. Elimize, kümesimize güzel kuşlar geliyor mu? Geliyor. Uyguna sahiplendiriyoruz mu? Sahiplendiriyoruz. Yeri geliyor hediye veriyoruz. Ama şöyle de bir konu var. Kuşa değer katan, kuşa performans yaptıran seyisin kendisidir. Yani yere bir tane çeyrek altın düştüğünü varsayın. Çamurun içinde bir tane çeyrek altın var. Eğer siz onu alıp onu oradan keşfedip almazsanız ve onu parlatmazsanız o ömür billah çamurun içinde kalacaktır. Ama altın mıdır? Altındır. Değerli midir? Değerlidir. Dediğim gibi bu da buna benzer. Kuşa değer katan seyisin kendisidir. Sizin o kuşu keşfetmeniz, o kuşu antrenman vermeniz, o kuşa inanmanız gerekiyor. Yoksa bu kuşlar ucuz diye hepsi kalitesiz anlamında değil. Kuşa değer katan seyisin kendisidir. Bu kuşlar niye ucuz? Görmedik. Yani dışarıda görmediğimiz için ucuz. Anlatabiliyor muyum? Dışarıda görsek, bilsek deriz ki kardeşim kuş bu hareketi yapıyor. Bunun fiyatı da bu deriz yani. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu toplu attığımız kuşlardan içlerinden iyi kuş çıkmayacak anlamına gelmiyor. Gelmiyor. Mesela bu attığımız kadroda içinde potansiyeli olan kuşlar var. Yani bana göre mesela şu kuş biraz önce taklasını gösterdi değil mi? Bana göre şu kuş ondan 1000 kat daha iyi. İçeride takla atmayan. Dişi mavi ondan 1000 kat daha iyi. Çünkü kaporta ben sporcuyum diyor. Kaportası ben sporcuyum kardeşim diyor. Konu bu. Videoları beğenelim. Sürçülisan ettiysek affola. Kuş arayan arkadaşlara bu video arayan arkadaşlarınıza bu videonun linkini gönderin. Abone değilseniz kanala abone olun. Lütfen beğenilerinizle kanala destek olun. Lütfen beğenilerinizle kanala destek olun. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Beni hasta etmeyin. Hasta etmeyin. Kendinize takmayın beni. Zaten psikolojim bozuk bu aralar, beni öyle kendinize takmayın, çok kötü olur. Çok kötü olur.